Arkadaşlar hoş geldiniz. Dur bekle. Şimdi Furkan kardeşimle bugün park çalışıyoruz. A V M Parkı. Klasik sınavlardaki L PARK. Gerçek hayatta bunu nasıl uygulayacağımızı göreceğiz. Yani birkaç alıştırma yaptık biz Furkan'la. Ama bu üçüncü olacak. Kendi yapacak yere. İnşallah. Şimdi nasıl yaptığımızı kısaca anlatalım tekrardan. Arkadaşlar gireceğimiz noktayı öncelikle park alanına gelmeden belirliyoruz. Biz burayı belirledik. Gireceğimiz nokta burası. Hiza alacağımız araçsa Opel Astra marka aracımız. Astra yazan taraf ile bizim kendi arabamızın tamponunu aynı hizaya getireceğiz arkadaşlar. Şu anda mesela aynı değil. Biraz daha öne gidecek. Aramızdaki mesafe yaklaşık iki kol mesafe oluyor. Mesafemiz çok güzel şu anda. Mesafemizi ayarladık. Şimdi biraz daha öne gidecek Furkan. Ayarlayacak. Ayarla bakalım Furkan. Aferin. Çok güzel. Şimdi ayarlamamızı yaptı. Ne yapacak arkadaşlar? Arkamızı sağa vereceğiz. Sağ tarafa gireceğimiz için direksiyonumuzu tam sağa çevirip tam sağlı bir şekilde geri geleceğiz. Gelelim tam sağlı Furkan. Dörtlerimiz yanıyor. Şimdi yavaş yavaş sağ aynamızı da sol aynamızı da kontrol ederek geliyoruz. Niye? Çünkü sağımızda da araba var, solumuzda da araba var. Yavaş yavaş sağını solunu kontrol ediyor Furkan. Acele etmemize gerek yok. Gördüğünüz gibi. Ama şimdi diyeceksiniz parkta bizi beklemezler, kornaya basarlar. Bekleyecek arkadaşlar. Mecbur. Yapacak bir şey yok. Düzlendiğimizi anladık. Ne yapıyoruz? Bir buçuk tur döndürüyoruz direksiyonumuzu. Direksiyonumuzu döndürdük. Şimdi yavaşça tekrardan içeri giriyoruz. Düzlendi. Bu kadar. Çok güzel. Şimdi çıkış hareketimizi yapacağız arkadaşlar. Çıkış hareketimizde de ne yapıyoruz? Çıkarken hangi tarafa döneceğimizi belirliyoruz tekrardan. Sağa veya sola. Şimdi biz sağa döneceğiz buradan tekrardan. Sağa döneceğimiz için ne yapıyoruz? Sağ, sağımızdaki araçtan kendi aracımızı kurtarmamız lazım. Nasıl kurtarıyoruz? Sağdaki aracın en sonuyla bizim aracımızın ortasını geçiriyoruz arkadaşlar. Yapalım Furkan. Gösterelim. Yavaşça. Tamam. Çok güzel. Ortasını kurtardık gördüğünüz gibi. Şimdi direksiyonu tam sağa çevirdiğimiz zaman araç rahat bir şekilde çıkacak buradan. Hadi bakalım. Çıkalım. Çok güzel. Rahat bir şekilde. Önümüzde araba olsa yine çıkardık. Şimdi Furkan kendisi park etsin bakalım bir yere. Biz bir karışmayalım. Furkan yapabilecek mi? Hadi bakalım. Furkan sana güveniyorum. Hadi bakalım. Ben bir yere park edebilirsin. Beyaz arabayla siyah araba arasında park edebilirsin. Mesafeni ayarla.
Evet, bakalım Furkan yapabilecek mi arkadaşlar?
Kardeşim yapar mı yapamaz mı? Hadi iddiaya girelim.
Kardeşim ben yapacağına inanıyorum adayımızın. <laughs>
Kardeşim bence yani ikinci hamlesini de yapar.
Bence yapacak. Hadi bakalım. Birazcık dar tabii burası. Ee, araçlar biraz kendilerine şey park etmişler.
Ya tek seferde gireceğiz diye de bir şey yok değil mi Mert Bey?
Ama tabii ki tabii ki kesinlikle tek seferde yapacak diye bir şey yok. İkinci hamlemizi de kullanırız. Önemli olan arabayı içeri sokmak.
Kapımızın açılacağı şekilde ayarlamak.
Aynen öyle. Aynen öyle. Tam sağımızı yaptı. Çok güzel. Aferin. Geliyor.
Kendisi tek başına yapınca daha dikkatli yapıyor.
Evet. Şimdi ne yapıyor? Soluna daha çok dikkat ediyor. Ne oldu şimdi? Sola biraz yaklaştın değil mi? Şimdi ne yapacaksın? Tam sol yapıp ileri alacaksın. Tam sol. Birazcık ileri gideceksin. Tamam. Sonra tekrar tam sağa geri gelip direkt yolumuz düzlendiğinde duracağız. Direksiyonu düzleyeceğiz sonra değil mi? Hadi bakalım. Düzlenince duruyoruz. Aferin. Bir buçuk tur. Alperen hocamızın dediği gibi de iki hamlede girdi. İddiayı kazandı Alperen Hoca. <laughs>
Ya sınavda tek hamlede girmen gerekiyor L parka ama e, burada sınavda değiliz.
Evet, sınavda tek hamlede girmemiz lazım. Biraz daha girelim.
İki hamlede, üç hamlede işte araban bir tarafa yakın oldu, kapın açılmıyor mu?
Çok güzel.
Tekrar manevra yap, diğer tarafa yaklaştır.
Aynen öyle. Şimdi bir daha çıkalım.
Bunları artık düşünerek mantıklı bir şekilde yapacağız.
Aynen. Şimdi bir de şurada beyaz araba ve kırmızı arabanın arasına girelim.
Bunlar da çok dar park etmiş ya.
Aynen.
Alan çok dar. Zaten hangi arabayı park edersen et orada kapısı da açılmaz.
E, tabii ki.
Baksana adam sola yakın girmiş.
Ama biz daracık yerlere bile sokuyoruz değil mi kardeşim? İşimiz bu.
Furkan kardeşim taş gibi yapıyor kardeşim.
Aynen öyle. Furkan bu sefer hepsini kendin yapacaksın. İkinci hamleni de kendin yap. Mesafemiz gene güzel. Bakalım.
<laughs> Tek atacak kardeşim bir sefer.
Tek, tek atacak. Hadi bakalım.
<laughs> Derste olan var mı? Var.
Aferin sana. Solunu sağını kontrol ediyor aynasını. Niye? Gireceği yerde solda da araba var, sağda da araba var. Çok güzel, bravo. İkinci hamlesini yapacak. Kurtardı.
Tam sağını yaptı şimdi tekrar. Araç düzlenince duracak. Durdu. Direksiyona bir buçuk tur. Hop. Çok güzel oldu. Furkan bravo.
Cayır cayır.
Cayır cayır. Fişek. Adayımızı tebrik ediyoruz.
Sola mı çıksa bu defa bir de?
Sola çıksın. Tamam. Çok güzel. Hadi çık bakalım. Bu sefer sola çıkıyoruz Furkan. Ne yapacak? Bu sefer soldaki arabayı kurtaracak. Soldaki arabanın en ucuyla bizim aracımızın ortasını kurtardığında durdu. Tam solunu yaptı ve çıktı arkadaşlar. Furkan taktiğimiz gene aynı. İleride bir yer seç kendine.
Bu sefer de bu taraftan parka.
Aynen. Bu sefer sola yapacaksın. Aynı hareketleri. Normal alışveriş merkezinde geziyor gibi Furkan şu anda. Alışveriş yapmaya gelmiş. Buraya girecek. Çok güzel. Tamam, buraya girecek.
Buraya mı girecek?
Buraya girecek aynen.
Yoksa şuraya mı ayarlıyor?
Bir sonrakini ayarlasın istiyorsan. Furkan. Buraya mı gireceksin?
Gel buraya gir.
Tamam, buraya gir hadi ayarla. Tam solu yaptı. Niye bu sefer arkamızı sola vereceğiz çünkü. Yavaş yavaş geliyor.
Ben şöyle arkadan mı çekeyim bir de?
Arkadan çekiyor. Niye buraya biraz daha yakın oldu? Çünkü bu araç çizgiye çok yakın oldu. Yoksa bizim mesafemiz çok iyi gördüğünüz gibi sizlerden anlatacağım üzere. Furkan çok güzel bir park yaptı. Biz karışmadık. Gireceği yeri de kendisi seçti. Mesafesini de kendisi ayarladı. Furkan tebrik.
Hı.
Tebrik. Hadi bir de çıkalım. Tekrar sola doğru gidelim. Parkta sıkıntımız var mı Furkan? Yok. Bir de kardeşim paralel park çekelim Furkan kardeşim. Arkadaşlar bu sefer de şimdi iki araba arasında paralel bir şekilde gireceğiz. Buradakini de tekrar anlatalım. Gireceğimiz yer burası, tekrardan yapmamız gereken şey park yerimizi belirlemek.
Araç yönümüz burası olduğu için bu aracımızı hiza alacağız. Ne yapıyoruz? Kelebek cam diye tabir ettiğimiz yere bu arabanın en arkasındaki ister far ister tampon orayı hiza alacağız şimdi. Furkan kardeşim bir kol mesafe yaklaşık. Mesafesini alacağım. Daha sonra arkamızı nereye vereceğiz burada? Tam sağa vereceğiz. Direksiyonumuzu tam sağa yapıyoruz. Tam sağa gelirken sol tarafındaki aynadan arkasındaki arabayı tam görene kadar tam sağlı bir şekilde geliyoruz. Gördükten sonra duruyoruz. Direksiyonumuzu bir buçuk tur atıp düzlüyoruz arkadaşlar. Düz bir şekilde geliyoruz. Nereye kadar? Sağ taraftaki aynamızın ucu bu hiza aldığımız arabanın ortasına gelene kadar. Ortaya geldiği zaman tekrar duruyoruz. Direksiyonumuzu tam sol yapıyoruz ve aracımızı içeri sokuyoruz arkadaşlar. Bakalım Furkan yapabilecek mi bunu kendisi? Furkan yapsın bakalım. Hadi bakalım. Bakalım Furkan yapabilecek mi? Hadi bakalım. Ben Furkan'a güveniyorum. Kelebekten gördü orayı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Farın orayı. Kelebek cam diye tabir ettiğimiz yer o mavi stickerlı yer. Aynen.
Üçgenli yer.
Şimdi tam sağlı geliyor. Nereye kadar? Ta ki sol aynasında arkasındaki diğer arabayı tam görene kadar arkadaşlar. Tam gördü. Direksiyonu bir buçuk tur attı. Geldi. Şimdi burası mesela biraz büyük. Aramız yani uzun. O yüzden geniş kalabiliriz. Ama aracımız içeri girecek. Sıkıntı yok. Evet. Aracımızın aynasını da gördü Furkan Citroen. Şimdi telif yemeyelim ondan da.
<laughs>
Evet. Tam sol yaptı. Geliyor. Ne yaptı? Düzlenene kadar. Çok güzel. Bu kadar.
Bir de biraz yaklaştırsak mı?
Tamam.
<laughs>
Yaklaştıralım. Furkan nasıl yaklaşıyorduk şimdi biraz uzaksak? Ne yapıyorduk? Tam sollu biraz ileri gidiyorduk.
Hop.
Duruyorduk. Sonra hafif tam sağlı geri geliyorduk biraz. Birazcık geri geldik. Çok güzel. Tamam. Şimdi ne yapıyorduk? Tekrar tam sol yapıyorduk. Arabamızı yakınlaştırdık. Aynamızı da kontrol ederek Furkan düzlenince duracağız.
Tamam. Bu kadar. Yakınlaşmamız bu. Ee, Furkan niye dışarıda kaldı? Furkan e, araç arasındaki mesafe çok fazla. İki araç arasında.
Bayağı geniş bir alana park yapıyorduk.
Aynen. Yani yarım bir i yirmi daha sığar buraya. O yüzden biraz dışarıda kaldık.
Biz biraz erken gördük şu arabayı, o yüzden öyle oldu.
Evet. E, yarım bir yirmi daha sığar. O yüzden biraz açıkta kaldı. Ama e, içeri girdik. Eğer ki mesafeyi beğenmezseniz de bu ikinci hamleyle biraz daha içeri yaklaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi çıkalım. Ee, başka bir park yeri bulalım Furkan.
Şu pavyonun orası aslında sığar.
Ee, çok güzel. O zaman tamam Furkan'cığım tam sol yapalım.
Biraz dar ama biraz uğraştırır Furkan'ı.
Sağını solunu kontrol et. Mavi araçla palyo var, gördün mü? Onun arasına gireceksin.
<coughs>
Yapabilecek mi sence?
Yapacak.
Bence de yapacak.
Biraz zor olacak orası ama yapacak.
<laughs> Hadi bakalım.
Dar bir yer çünkü, bayağı bir dar.
Mesafe de biraz uzaklaştı ama bak. Sola gidiyor hala.
Aynen. Dur birader uğraşsın ya. Yapamazsa çıksın bir daha yapsın.
Aynen, kendisi yapsın bakalım. Aynen.
Birazcık uğraşsın. Zaten alan dar.
Baktı. Solunda o arabayı görene kadar.
Geniş bir alan değil. Tam bizim arabanın sığacağı bir alan.
Aynen öyle. Ustaların kullanacağı bir yer. Direksiyonu bir buçuk tur atıyorduk, düzlüyorduk. Arabanın ortasına gelene kadar. Böyle tam sol yaptı. Arkamızı da kontrol edeceğiz.
İyice yaklaş arkandakine.
Aynen. Sağına da bak. Kaldırımla lastik arasındaki mesafeye. Ona göre tekrar ikinci düzeltme hareketini yap.
Biraz daha.
Ne yapacak? Şimdi tam sağ yapacak direksiyonunu. İleriye gidecek. Arabaya çarpmadan duracak. <laughs> Tamam. Çok güzel. Tekrardan tam sol yapacak. Geri vitesini alacak.
Aslında sınavdaki alanın aynısı.
Aynen. Ya biraz daha.
Sevgili öğrencilerimiz de izlerse aynı şeyi aslında yapıyoruz.
Aynen. Mesafe çok uzaktı baştaki.
Evet.
Tuttuğu mesafe o yüzden ikinci hamleye düştü.
Gel gel, arkanda hala boş yer var, gelebilirsin.
Evet, gel, gelebilirsin daha Furkan.
Rahat ol.
Gel. Gel.
Sensör dıt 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 der.
Gel.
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 Hala yerim var.
Gel gel.
Sensörü daha... Bak sensörün sesi sıklaşır.
Gel biraz daha. Tamam, yeterli Furkan. Aracımız da girdi zaten yere. Makul bir şekilde.
Çıkış yapalım mı?
Şimdi şuraya da girebiliriz ama o giriyor herhalde.
O giriyor oraya.
Aynen, o giriş yapıyor. Tamam.
Şurada iki tane minibüsün arası var ama.
Nerede?
Transporterın önü.
Orası çok geniş ya.
Çok mu geniş?
Değil mi?
Bir gidelim.
Furkan bir çıksın, bir daha girsin üstüne buraya. Tamam Furkan, hadi bakalım. Ama önüne dikkat et, tamam mı? D'yi aldım zaten. İkinci hamleyi yapacaksın. Geri gelirken sağ aynanı kontrol edeceksin. Kaldırımla. Kurtarır. Yeterli. Furkan bu sefer mesafeni çok uzak tutmanı istemiyorum. Bir kol mesafe, tamam mı? Çünkü yani yaklaşık iki kol mesafe bıraktın sen demin. Ondan ikinci hamleye düştük. Çıkarken de aynı şekilde ortaya kurtardık. Durduk. Şimdi tam sağ yapacağız. Düzlenince duracağız arkadaşlar.
Şıkır şıkır.
Düzlendik. Direksiyon düzle Furkan. Şimdi ayarla tekrar. Kelebek camda şeyi görecektin, değil mi Furkan? Kelebek camda stopu görecektin.
Oturduğu yerden kelebek camımız burası. Buradan aracın stopunu görüyor. Bu şekilde hizaladı kendisini. Şimdi tam sağlı geliyor. Bayağı bir fazla şey yaptık.
Sağ aynanı kontrol et artık. Kaldırıma değmesin teker.
Yok yok, alan bayağı <laughs> dar galiba.
Evet.
Yeter. Gelebilirsin Furkan daha.
Hala arkanda dünya kadar yer var.
Gelebilirsin. Evet, çok var Furkan, gel. Gel.
A- aracın öne doğru da düzeltebilirsin. Evet.
Tamam.
İşte gayet ortaladık iki aracı.
Aynen. Yeter.
Şöyle bakın arkaya. Bir de öne bakın. İşte böyle.
Benim diyen kişilerin park edeceği bir yer. Furkan yani ortalama iki hamlede kendisi park ediyor. Değil mi Furkan? <laughs>
Bak tekrar L park yerde var.
Evet. L parkımız da var. Bir paralel daha yapalım. Ve videomuzu bitirelim. Güzel bir bitiriş yapalım. Final yapalım arkadaşlar. Yol bulalım.
Oraya park etmiş birisi.
Biraz düz geri gel abicim. Tamam. Nereye şey yapalım?
Tekrar aynı yer boş.
Aynı yere mi gidelim tekrar?
Hayır, işte şuraya gitseydik oraya şey park etmiş. Diğeri yirmi park etmiş.
Şu kırmızıyla beyazın arası var gene de.
İyi gidelim birader, neresiyse ben göremiyorum.
Tamam dur. Dur. Tam sağ geri gel yine.
Nasıl girdiysek öyle çıkarız.
Aynen. Tamam. Furkan. Ah, o da oraya girdi.
<laughs>
Ha dur, çıkıyor mu acaba?
Çıkıyoruz, hemen geridekine gidelim.
Neyse. Bu kadar yeter.
O zaman kapatıyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar, Furkan'la güzel bir park videosu çektik bugün. Ee, yanlış olmasın, kendisinin ehliyeti var. O yüzden zaten buralarda çektik. Hani ehliyeti olmasaydı bizim kendi park alanımızda çekecektik. Ama ehliyeti olduğu için gerçek hayattaki park yerlerinde gerçek hayatta nasıl park edeceğini gösterdik. Ee, sizin de istekleriniz, önerileriniz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızdan bize ulaşabilirsiniz. Daha çok video ve içerik için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.